Fay Yamaner Mücevher'de her yıl olduğu gibi bu yılda kendisinden söz ettirecek, alışverişlerinizi keyifli hale getirecek birbirinden güzel kampanyalar hazırladık. Dünya ünlü markalarımız ile takı modasına yön veren markalarımızda cezbedici indirimler ve alışverişlerinde bizi tercih edecek misafirlerimize hediye edeceğimiz kişiye özel altın kaplama gümüş kolye hediyemiz mevcut. Güncel kampanya ve fırsatlarımızdan haberdar olmak isteyen ve bunlardan faydalanmak isteyen misafirlerimizin bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmelerini ve mağazalarımızı ziyaret etmelerini tavsiye ediyoruz. Covid-19 önlemlerimiz ile kendilerine sağlıkla hizmet etmekten memnuniyet duyacağız. Bu süreçte evden çıkmak istemeyen misafirlerimiz ise üzülmesinler. Online alışveriş sitemiz gift14.com'da alışveriş keyfi kendilerini bekliyor olacak.
Aşk dileklerin en güzeli. Cetaş'ın Sevgililer Günü'ne özel mavi mineli kalp kilit kolyesi sevdiğinize en anlamlı hediye. Cetaş koleksiyonlarında ve altın takı koleksiyonlarımızdaki 14 Şubat'a özel %14 indirim fırsatını kaçırmayın. Kalp kilit kolyesi sadece Bolu ve Çanakkale Fay Yamaner mağazalarında.
Sonsuza kadar tek. Aşkın ve bağlılığın simgesi olan tek taş yüzükler 1090 TL'den başlayan fiyatlarla. Tek taşlarımızla birlikte kullanabileceğimiz 5 taş yüzüklerimiz 1590 TL'den başlayan fiyatlarla. Alışverişlerinizde kişiye özel altın kaplama gümüş kolye hediye.